Merhaba değerli takipçilerimiz, bir eğitim videomuza daha hoş geldiniz. Bugün sizlere ceviz hasat zamanında cevizcilerimizin sıkça kullandığı ceviz kurutma raflarının montaj ve kurulumundan bahsedeceğiz. Gerçekten bu raflardan ilk bahsettiğimde size tahtadan yapmıştım, bir şeyler göstermiştim ve birçok üreticilerimiz o videolardan esinlenerek gerek kendileri raflar yaptı. Biz de o videodan esinlenerek yaklaşık bundan 5-6 yıl önce yaptığım bir videoydu. Uzun ömürlü, daha sağlıklı ve devamlı kullanılabilir raf sistemi geliştirdik ve bunun üretimine yaklaşık 3 yıl önce başladık. Çok güzel bir rağbet gördü. Üreticilerimize bu modeli geliştirerek daha iyi bir noktaya getirdik ve şu anda ceviz kurutma raflarıyla cevizini kurutan üreticilerimizin sayısı her geçen gün arttı. Şimdi burada ceviz kurutma raflarının biraz mantığından bahsedeceğim. Biz nasıl gönderiyoruz sizlere? Nasıl avantajları var? Ceviz kurutma makineleri var. Onun avantajları, dezavantajları neler? Ceviz kurutma raflarının avantajları neler? Dezavantajları neler? Onlardan kısaca bir giriş yapacağım. Hızlı bir şekilde anlatıp montaja geçeceğim. Arkadaşlar, ceviz kurutma raflarının en büyük avantajı elektrik istememesi. Tabii ki bundan dolayı da birçok yerde elektrik problemi var üreticilerimizin. Gerek bahçelerinde gerek bağ evlerinde kullanıyorlar. Bağ evlerinde elektrik olmayan üreticilerimiz oluyor veya bağ evlerinde yeteri kadar elektrik enerjisi gücü olmayan çiftçilerimiz oluyor. Çünkü ceviz kurutma rafları en düşük kapasitesindeki ceviz kurutma makineleri en düşük kapasitesinde bile en az 7 kW elektrik ister. 7 kW elektrik enerjisi olmayan evler de mevcut maalesef. Bundan dolayı da bu gibi durumlarda biz ceviz kurutma raflarını öneriyoruz. Ceviz kurutma raflarının bu makinelerin bir dezavantajı tabii ki çok büyük kapasitede cevizler kurutabiliyorsunuz onlarda. Buradaki kapasiteyle örnek veriyorum size 600 kilo kuruturken makinelerde böyle 3+1 sistemde cevizin çeşidine, iriliğine göre 400 ile 600 kilogram değişirken makinelerin en ufağında bir tanesinde 700-750 kilogram ceviz kurutabilirsiniz. Bu da rafların bir dezavantajı ama dediğim gibi elektrik istememesi, montaj demontaj olabilmesi. Biz kuruyoruz bunları genelde. Hemen söküyoruz ve kaldırabiliyoruz ve çok uzun ömürlüdür, kullanabiliyoruz. En büyük avantajlarından biri budur. Bunun dışında ise ceviz kurutma rafları dediğim gibi Makinelere kıyasla çok kolay montajlanabilir ve cevizlerinizi koyduğunuzda kurutma ile ilgili eğer bir nem problemi yoksa burada da 4 gün ile 5 gün arasında kuruyabilir. Aynı zamanda da maliyet bakımından da makinelere göre tasarruflu, daha ucuz maliyetlere bunları elde edebiliyorsunuz. Makineler biraz pahalı gelebilir sizlere. Bunlardan bahsettikten sonra ceviz kurutma makinelerinin tabii ki en büyük avantajlarından biri de süre. Süre olarak neredeyse raflardan 3'te 1, 3'te 2'si zamanda kurutabiliyor. Cevizin hasat edilme durumuna ve bölgeye göre değişebiliyor bu. Bunları anlattıktan sonra ceviz kurutma raflarını biz ilk çıkardığımızda gerçekten bu kadar talep göreceğini tahmin etmiyorduk. Güzel talepler gördü. Şimdi sizlere bizler bu şekilde demonte halinde gönderiyoruz ki kargolarda ciddi maliyetler çıkmasın. Üreticilerimizin kendileri kursun. Aynı zamanda dediğim gibi bunlar demonte olduğu için üreticimiz işini gördükten sonra parçalarını söküp kaldırıp bir sonraki sezonda çıkarabiliyor veya bizden temin ettiklerinde nasıl kurmaları gerektiği hakkında bir bilgilendirme videosu hazırlayalım dedik. Şimdi burada biraz hemen 3+1 toplamda 4 raftan olan sistemden bahsedeyim. Gördüğünüz gibi rafların her biri hemen hemen aynı özellikle. Bundan dolayı da rafların aslında birbirinden farkı yok. Buradaki farklılıklar en alttaki rafımızın tekerlekli olması ve bu tekerlekli rafın en alttaki ekipmanlarının farklı olması. Şimdi burada size yakından biraz malzemelerden bahsedelim. Arkadaşlar biz montaj yaparken 13 numara bir tane vidalı matkabınız olması önemli. Şurada da göstereyim özelliğini. 13 numara matkaba direkt uyumlu bir vida ucu. Onun dışında burada bizim vidalarımız, somunlarımız var. Somunlarımız da burada gördüğünüz gibi size kutu halinde veya poşet halinde sarılı bir şekilde gelir. Bunlar ön kapaklar. Bu ön kapakların ek montaj ekipmanları. Bunlar köşe direkleri. Bunlar da orta direkler. Bunlar da en altların tekerlekleri. Bu set halinde size kargoya verilmiş bir şekilde gelir. Şimdi arkadaşlar size hızlı bir şekilde kurulumu yapıp kurulumun aşamalarından bahsetmek istiyorum. Arkadaşlar dediğim gibi bizim bütün setlerimizde vida ve somundan oluşmakta. Hemen mesela şu ilk köşeden başlıyoruz kuruluma. Şurada başladığımızda ilk vidaları tutturduktan sonra köşelerde biz diğer ikincileri atıyoruz. Hatta şunlardan biraz cebime koyacağım.
Genelde şu iç kısımlara gitmesi önemli. Dışarıdan montajını kolay yapabilmeniz için. Diğerini de al gel. Hemen somunumu tekrar takıyorum. Şuraya takıyorum. Diğer köşeye geçiyoruz. Biraz aşağı. Tamamdır. Gördüğünüz gibi biz bunu oturttuktan sonra dört köşeye raf olduğu gibi kalktı. Her biri için 4 tane delik var. Biz bir tanesini tutturduk. Şimdi ortaları yapıyoruz. Bu ortaların tekerlekleri fark ettiyseniz farklı. Çünkü köşe değil, şu alttan destekleyip yükü tartması için şurada bir lama var. Şimdi arkadaşlar şunu montajlarken dikkat edin, şu deliklerin boşta kalması gerekiyor. Çünkü bu delikler şu vida şuraya gelirken buraya ön kapaklar montajlanıyor bu deliğe. Tamam. Arkasını da atalım. Arkadaşlar montajlarken dikkat etmemiz gereken bir konu, biz size iki tane frenli teker gönderiyoruz. Tekerlerin ya bu çapraz doğrultusunda ya da bu çapraz doğrultusunda olması lazım. Şurada frenler var. Çünkü rafları kuruttuğunuzda şuradan kilitlediğinizde hareket etmemesi lazım ve diğer frenli teker de burada gördüğünüz üzere. Bundan dolayı size geldiğinde montajlarken tekerleklerin çapraz böyle ya da böyle olmasına dikkat edin. Onun dışında dediğim gibi her bir ayak için 4 yerden montajlamamız gerekiyor.
Arkadaşlar ben bir ara 90 kiloya kadar gördüm. Ondan sonra sıkı bir diyet, sıkı bir spor. Şimdi şükür 72'ye kadar falan düştük. Şimdi tekerleklidir biraz ama inşallah oynamaz. Kurutma rafında önemli olan bu işte. Çıkabilmeniz, koyacağınız cevizi kaldırabilmesi. Bundan dolayı ben başka kurutma rafları da görüyorum. Kurutma rafları değil, yani insanı cevizi zor taşıyor. Altlarındaki tel sistemi sağlıklı değil. Yapabildiğiniz raf bu kadar sağlam olmalı, taşıyabilmeli. Biz şu malzemenin tamamen galvaniz olmasının sebebini uzun yıllar boyu kullansınlar üreticiler diye kullanıyoruz ve şu şekilde şu kalınlıkta et malzemesi olan bir metal sacı kullanmamızın sebebi de bu. Çünkü cevizi koyduğunuzda yamulacaksa, bir sezonda çöp olacaksa onu almanızın bir mantığı yok. Ben başka farklı raf sistemleri de gördüm. Altının tel olduğu, sağlıklı bir şekilde havanın girmediği raf sistemleri de gördüm. Maalesef bunlar çok elverişli sistemler değil. Bundan dolayı uzun yıllar kullanmak istiyorsanız eğer bir rafı, kesinlikle biraz kalitesine ve sağlamlığına önem verin. Rafları yaptıktan sonra biz çok fazla raflar gördüm piyasada. Maalesef yani sadece satış olsun diye, üreticiye uyguna gelsin, üretici de uygun ürün bekleyen üretici de alsın diye yapılan bir şey ama uzun ömürlü değil. Yani bahçesi olan insan her sene hasat yapacak. Bunu hesaplamanız gerekiyor. Bu kalınlıktaki malzemeyi kullanmamızın bizim yegane sebebi de bu. Bir insan çıktığında taşıyabilsin raf. Çünkü bunun üzerine 150 kilo ceviz koyacaksınız siz. Bu 150 kilo cevizi de taşıması lazım. Ben 70 kiloysam beni rahat taşısın. Tamam, çok az bir alana basınç yapıyorum ben şu anda. Ama sonuçta uzun ömürlülüğü ve aynı zamanda bu dayanıklılığa da sahip olması gerekiyor. Bundan dolayı üreticilerimize en büyük önerimiz kurutma rafları ile ilgili çözümlerini üretirken bu konulara da dikkat etsinler. Şimdi gördüğünüz gibi zaten en zor ve en zahmetlisi olan bu tarafıydı. Diğerleri zaten bacaksız sistemler. Daha doğrusu tekerleksiz sistemler. Tekerleklerin üzerine bizler bunları montajlı bir şekilde gönderiyoruz. Bunların tekerlekleri olmadıkları için, sadece bacakları olduğu için daha hızlı ve daha pratik bir şekilde montajı var. Köşe bacaklarla orta bacaklar arasında şöyle bir fark var. Malzemeler elinize geldiğinde de sizler de görürsünüz. Bu şöyle montajlandığında, bu şekilde montajlandığında şu alt taraftan tutması için. Sadece dümdüz üstten tutmasın, alttan da bir destek sağlasın diye böyle bir çıkıntı yapıyoruz biz. Şimdi montajlarına başlıyoruz.
Gördüğünüz gibi bunların kurulumu çok daha pratik ve basit. Çünkü tekerlekleri yok. Orta kurulumları da yaptıktan sonra yine dört köşesini sıkıp artık üstüne ilave edeceğiz. Orta raf kurulumlarımızdan bir tanesi de tamam. Bunun montajı da gördüğünüz üzere gayet basit tekerlekliye göre. Montajladığımızı tutuyoruz. Direkt zaten yuvalarına oturacak şekilde. Tamam Mehmet, otur. Gördüğünüz gibi iki katı kurduk. Şimdi sizleri diğer iki rafın kurulumu için bekletmeyeceğim. Bunların ön kapak kurulumları var. Biz diğer iki rafın da kurulumunu yapalım. Sonra sizlere ön kapakların kurulumu ile ilgili bilgileri vermeye devam edelim. Evet değerli izleyicilerimiz, gördüğünüz üzere montaj işlemimiz bitti. Ben 4 kat öneriyorum. Hatta dediğim gibi her geçen yıl raf modellerimiz üzerinde bir değişikliğe gidip ihtiyaca göre çözümler üretmeye çalışıyoruz. Bu seneki raf modelimizde kullandığımızda, sahaya gönderdiğimizde ben 4 katın kafi olduğunu gördüm. Boyu uzun olan arkadaşlar bir kat daha atabilir. Çünkü rahat böyle arada bir cevizi karıştırıp bakmak gerekiyor. Bu kat benim için ideal. Bir tık daha uzun olanlar bir kat daha atabilir. Bu montajlamalar, vidalar bittikten sonra şu alt raf takıma taktığımız gördüğünüz kapak ve diğer raflar için mevcut kapaklar var. Diğer modellerde bu raf kapağımız her birinde ayrı ayrı vardı. Daha uygun olması için demonte haline getirdik. Bunları gördüğünüz gibi şuraya taktığımızda, bıraktığımızda yeterli oluyor. Ve artık gönül rahatlığıyla bunlara cevizinizi doldurabilirsiniz. Gördüğünüz gibi kapakları da taktıktan sonra cevizinizi rahatlıkla dolduracaksınız ve cevizinizi boşaltmak istediğinizde hasatta biz onu da çekeceğiz sizler için. Kapağınızın böyle takılı da durabilir, çıkarmaya da gerek yok. Bıraktıktan sonra, çünkü ben şunu gözlemledim. Bu rafları bitişik koyduğumuzda şu kapaklar rafların bitişmesine engel oluyor. Çok fazla yer kaplıyor. Bir yerde de o yüzden demonte yaptık. Bu raflardan şöyle rahat gezebilmeniz, kapaklara takılmamanız için demonte yapmak çok mantıklı geldi bize. Boşaltmak istediğinizde hazneye getiriyorsunuz, buraya takıyorsunuz.
Ve cevizinizi buradan, hatta şuralardan iki delik açtırdım ben. Kancalayarak çuvalınızı takıp rahatlıkla cevizinizi şunlarla doldurabilirsiniz. Kurulumu basit, elektrik istemez. Uzun yıllar kullanabileceğiniz, sadece ceviz değil, ben bazı üreticilerime sattım. Badem bahçesi de var. Önce bademini kurutuyor. Hatta fındık da kurutanlar çok oldu. Birkaç fındıkçımıza da gönderdik. Kayısıcımıza gönderdik. Üzümcülerimize gönderdik bu kurutma raflarından. Biz ceviz için tasarladık. Üreticilerimiz birçok meyvelerini kurutmak için, hatta goji beri kurutanlar bile oldu. Yani birçok ürününü, mahsulünü kurutmak için kullananlar oldu. Bundan dolayı da biz ne kadar ceviz kurutma rafı desek de aslında birçok meyvenizi rahatlıkla kurutabileceğiniz bir raf sistemi. Gölgede kurutmak gibi teknik özelliklere girmiyorum. Burada önemli olan ve güzel olan tarafı kurutma raflarının işiniz bittiğinde kurulumu da basit, sökümü de basit. Hemen söküyorsunuz, güzelce malzemelerini katlıyorsunuz, gönderiyorsunuz, katlıyorsunuz, bir köşeye bırakıyorsunuz. Sezonda tekrar çıkarıp rahatlıkla uzun yıllar kullanabilirsiniz. Kurutma raflarında bizim ileriye dönük çok farklı modeller tasarlamamız gerekiyor. Özellikle şunu tespit ettik. Biz burada bir kurutma rafı ile ilgili denemeler yaptığımızda çok fazla maliyetlere geliyor. Daha fazla kapasiteli kurutma rafları da geliştirmeye çalışacağız. İleride bunları da göreceksiniz. Teknik çizimlerini tamamladım gibi ve birkaç farklı nokta da olacak gibi ama şu anda gerçekten üzerine çok fazla bir şey koyabileceğimizi zannetmiyorum. En fazla kapasitesiyle ilgili. Çünkü bu tamamen galvaniz daldırmadan oluşan bir ürün. Uzun yıllarca kullanabileceğiniz bir ürün. Bahçeniz varsa 4-5 yaşına geldiyse ceviz 70-80 yıl, Chandler için konuşuyorum, ekonomik verimi olan bir ceviz. Böyle bir bahçeye de bu sistemi tahmin ediyorum ki ağaçlarınız ekonomik ömrünü tamamlayana kadar rahatlıkla kullanabilirsiniz. Kurutma sezonu, soyma sezonu başlıyor. Biz burada dün getirdik bu rafları imalattan. Hatta diğer makinelerimizi de getirdik. Biz kurutma makinesi de yapıyoruz. Ancak kurutma raflarının üreticilerimiz tarafından izlemlediğim kadarıyla en sevilen tarafı elektrik istememesi. Bakın, cevizi kuruturken kuruttuğunuz iklim, bölgedeki nem, kurutma raflarında da makinede de kurutma süresini çok etkiler. Hasat zamanınızda bunları iyi hesaplayarak hasat yapın. Kurutma ile ilgili bir problem yaşamayacağınızdan gönül rahatlığıyla emin olabilirsiniz. Umarım sizlere faydalı bir video olmuştur. Biz web sitemizde satışlarını yapmaktayız. Eğer daha detaylı bilgiler, teknik özellikler, ölçü olarak veya işte hacim olarak bazı teknik özellikleri öğrenmek istiyorsanız www.areltarim.com web sitemize girebilirsiniz. Aynı zamanda 0543 597 0057 bizim sipariş hattımızdır. Sizler sipariş hattımızı da arayarak bilgi alabilirsiniz. Bunların özellikle tüm kurulumu kolay olduğu için ve kargo maliyeti az olması amacıyla biz demonte şekilde gönderiyoruz. Sizler kuruyun diye. Biz bunları söktüğümüzde resmen yüksekliği şu en alt rafın olduğu kadar oluyor. Fazla yer kaplamıyor. Kurulduktan sonra böyle bir büyüklük çıkıyor. Umarım bereketli bir hasat sezonu geçirirsiniz. Bizim ürünlerimiz de sizlerin sahada çözüm ortakları olur. Tekrardan söylüyorum. Soyma makinesi, silkeleme makinesi, kalibre makinesi, yatay soyma makinesi, dolu boş makine, kırma makinesi gibi üretimlerimiz başladı. Bunların üzerinde hem kendim teknik olarak çalışıyorum, çizimlerimi yapıyorum. Hem de deneme yanılma yöntemiyle sahada performans testi yapmadan bu ürünleri çıkarmak istemiyorum. Bu sene üretimine başladığımız dolu boş, kalibre, yatay soyma ve kırma makineleri de oldu. Onların da ilerleyen dönemlerde sizlere videolarını çekerek detaylı bilgi vermeye çalışacağım. Şimdilik çözüm ortağımız olarak hasat makinelerimizden soyma, silkeleme ve kurutma raflarıyla iyi bir hizmet veriyoruz. Sahadan aldığımız cevaplar güzel. İlerleyen dönemlerde de daha iyi noktalarda sizlere hizmet verebiliriz umarım. Bizi dinlediğiniz için sizlere çok teşekkür ediyorum. Herkese bol bereketli hasatlar ve iyi günler diliyorum.